iki bin yirmi beş yılı için mevduat faiz oranları sürekli değişkenlik gösterse de, genel bir tablo ve hesaplama yöntemi sunabiliriz. Merkez Bankası'nın politika faizleri ve bankaların kendi likidite durumları mevduat faizlerini doğrudan etkiliyor. iki bin yirmi beş yılı mevduat faiz oranları genel durum. Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla mevduat faiz oranları oldukça yüksek seyretmektedir. Bazı kaynaklara göre özellikle yeni müşterilere özel olarak yüzde altmışa varan veya yüzde altmış üç virgül yedi gibi daha yüksek faiz oranları sunulabilmektedir. Ancak genel piyasa ortalamasında bankaların sunduğu vadeli mevduat faizleri genellikle yüzde kırk sekiz ile yüzde elli üç arasında değişmektedir. Unutmayın, bu oranlar sürekli güncellenmektedir ve bankalar arasında, hatta aynı bankanın farklı müşteri segmentleri ve vade seçenekleri arasında bile değişiklik gösterebilir. En güncel oranlar için her zaman bankaların kendi web sitelerini veya şubelerini kontrol etmeniz en doğrusudur. En yüksek faiz veren bankalar, Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla öne çıkanlar. Temmuz iki bin yirmi beş itibarıyla piyasada öne çıkan ve yüksek mevduat faizi sunan bazı bankalar şunlardır: Odeabank, Oksijen Hesap, yeni müşterilere özel olarak yüzde altmış üç virgül yedi gibi yüksek bir oran sunabildiği belirtiliyor. Alternatif Bank, yüksek faiz oranları sunan bankalar arasında yer alıyor. O N Dijital Bankacılık, Burgan Bank, dijital bankacılık platformları da cazip faiz oranları sunabiliyor. Fiba Banka, Kiraz Hesap, genellikle rekabetçi faiz oranlarıyla biliniyor. Türkiye Finans Katılım Bankası, katılım bankaları arasında kar payı oranları ile dikkat çekiyor. Q N B Finans Bank, kazandıran günlük hesap, bazı vadelerde yüzde elli civarında faiz oranları sunabiliyor. Denizbank, e-mevduat, elektronik mevduat ürünleri ile rekabetçi oranlar sağlıyor. Önemli. Bu listeler ve oranlar anlık piyasa koşullarına göre değişebilir. Özellikle yeni müşteri kampanyaları veya belirli tutarların üzerindeki mevduatlar için daha avantajlı oranlar sunulabilir. Mevduat faizi hesaplama. Mevduat faizi hesaplama formülü genel olarak şu şekildedir. Net getiri eşittir ana para x, yıllık faiz oranı bölü yüz, x, vade, gün bölü üç yüz altmış beş veya üç yüz altmış altı, stopaj, vergi kesintisi. Türkiye'de mevduat faizlerinden stopaj, vergi kesintisi uygulanır. Bu stopaj oranları paranın vadesine göre değişir. altı aya kadar, altı ay dahil vadeli T L mevduatlar, yüzde on stopaj, altı ay bir yıl, bir yıl dahil vadeli T L mevduatlar, yüzde yedi virgül beş stopaj, bir yıl üzeri vadeli T L mevduatlar, yüzde beş stopaj. Hesaplama örneği, otuz iki günlük mevduat. Diyelim ki dört yüz bin T L paranızı yıllık yüzde elli üç faiz oranıyla otuz iki gün vadeli mevduat hesabına yatıracaksınız. otuz iki gün altı aydan kısa olduğu için yüzde on stopaj uygulanacak. bir. Brüt faiz getirisi hesaplama. Brüt faiz eşittir ana para x, yıllık faiz oranı x, Gün sayısı bölü üç yüz altmış beş. Brüt faiz eşittir dört yüz bin T L x, yüzde elli üç bölü yüz x, otuz iki bölü üç yüz altmış beş. Brüt faiz eşittir dört yüz bin x sıfır nokta beş, üç x sıfır nokta sıfır sekiz yedi, altı yedi eşittir on sekiz bin beş yüz yetmiş altı T L, yaklaşık. iki. Stopaj kesintisi hesaplama. Stopaj eşittir brüt faiz x, stopaj oranı stopaj eşittir on sekiz bin beş yüz yetmiş altı T L E R P yüzde on eşittir bin sekiz yüz elli yedi T L altı kuruş. üç. Net getiri hesaplama. Net getiri eşittir brüt faiz stopaj net getiri eşittir on sekiz bin beş yüz yetmiş altı T L bin sekiz yüz elli yedi T L altı kuruş eşittir on altı bin yedi yüz on sekiz T L dört kuruş yaklaşık. Bu durumda dört yüz bin T L'nin otuz iki gün sonunda net getirisi yaklaşık on altı bin yedi yüz on sekiz T L dört kuruş olacaktır.